Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu kanalda şu ana kadar hep dizi ve filmler hakkında konuştuk. Ama kanalın adında medya geçiyor. Yani çeşitlendirmek istiyorum. O yüzden bugün bir oyundan bahsedeceğiz. Herkesin öyle ya da böyle kulak aşinalığı olan başarılı bir oyun serisi. Grand Theft Auto. Gamerların merakla beklediği GTA 6'dan ilk fragman bugün geldi ve genel bir yorum yapmak istedim. Çünkü bu oyun serisinin bende ayrı bir yeri var. GTA San Andreas benim konsolda oynadığım ilk oyun. 2004 yılında kapağı çok dikkatimi çektiği için almıştım. O zamanlar PlayStation 2'm vardı ve gerek açık dünyası, gerek hileleri, gerekse karakterler beni acayip etkilemişti. Neyse işte sonra hemen hemen tüm GTA'ları oynadım. Online'a pek takılmadım en son ama GTA 5 Epic Games'te ücretsiz olduğunda onu da indirip hikaye modunu bitirmişliğim var. Dedik ve geçtik videoya. İlk bakışta oyunun renkleri çok güzel duruyor. Çok cıvık gelmedi bana. Karakter motivasyonları sağlam olacak gibi. GTA 5'i görsellik açısından çok sevsem de hikaye birazcık basitti. Bu oyunu küçülten bir şey değildi bu arada. Yani karakterler gayet eğlenceliydi. Ama burada biraz daha ciddi gibiler. Anladığımız kadarıyla iki sevgiliyi yönlendireceğiz. Bunlardan kadın olan hapiste. Diğerinin geçmişinden bir kesit görmüyoruz. Sonra romantik bir sekans var ve soygun sahnesiyle de fragman bitiyor. Ben GTA 5'te 3 karakterle oyun mekaniği tutunca bu sefer de daha fazla yapacaklar ve iyice cılkı çıkacak diye korkmuştum. Ama bence 2 ideal. Umarım hikayede gerçekten seçim şansımız olan noktalar da koyarlar. Aslında hikayeye dair fazla bir detay yok. Zaten kısa bir fragman. Daha çok mekanları ve NPC'leri göstermişler. NPC'ler çok çok fazla ve detaylı görünüyor. Helal olsun be Rockstar. Özellikle gece kulübü sekansındaki NPC hareketleri gayet tatmin edici. Yine umuyorum ki onlarla olan iletişimimiz de en az GTA 5'teki kadar olur. Daha fazla binaya girebilecekmişiz bu sefer şehirde. Hatta katlar arasında gezme imkanımız da olacakmış. Bakalım bilgisayar kaldıracak mı bu kadar özelliği? Gerçi PC'ye ne zaman geleceği belli değil. Önce konsola gelir büyük ihtimalle. 2025 olarak açıklanmış çıkış tarihi. Daha çok var zaten. O zamana kadar bendeki mevcut konsol eskimemiş olursa ve ekonomi birazcık olsun düzelirse direkt almayı düşünebilirim. Ben GTA serisini hikayesi, görevleri ve açık dünyasıyla sevdim. Ve bunların hepsini her seferinde geliştiriyorlar. Yani hikaye bazen cortluyor ama olsun. Ayrıca bu sefer canımız istediğinde soygun yapabilecekmişiz. Mesela bir dükkana giriyorum. Paraya ihtiyacım var ve bunu çok rahat bir şekilde yapabileceğim. Bunlar güzel haberler. Esas ilgimi çeken bir şey var fragmanda. Sürekli sosyal medya atıfları yapılmış. Rockstar dönemin detaylarını kullanmayı çok seviyor. San Andreas'taki takoz telefonları hatırlayın. Burada da kısa videolar, paylaşımlar bayağı bir yer kaplayacak gibi. Keşke karakterlerimizin Instagram profilleri falan olsa. Oradan da birileriyle tanışabilseler mesela. Ya da ne bileyim böyle date uygulamaları. Güzel olmaz mıydı? Ya belki de vardır, bilmiyorum. Bu tarafından emin değilim olur mu olmaz mı ama bu radyoda, gazetede gördüğümüz haber olayını sanki sosyal medyaya entegre edecekler gibi duruyor. Kısa bir video oldu. İlk yorumlar gibi olsun. Zaten adı üstünde çerez haber. Siz de yorumlarınızı ve duyduğunuz gelişmeleri aşağıda paylaşın lütfen. Yeni haberler geldikçe de yine konuşuruz. O zaman ben kaçtım. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak. Beni özle.